Herkese iyi günler. Bugün yine her zaman olduğu gibi farklı bir konuyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz çocuklar maddenin halleri olacak. Evet çocuklar, doğada maddeler nedir? Farklı şekillerde bulunduğunu yapmaktayız, görmekteyiz. Şimdi maddenin bu doğadaki çocuklar farklı şekillerini biz ne olarak isimlendiriyoruz? Maddenin halleri olarak ne yapıyoruz? İsimlendirmiş oluyoruz. Maddenin çocuklar 3 tane hali vardır. Katı hali var, sıvı hali var ve gaz hali olmak üzere 3 haline olmaktadır, bulunmaktadır diyoruz. Maddenin katı haliyle başlıyoruz. Şimdi bunlar çocuklar maddenin katı hali, yani katı maddeler nedir? Bunların belirli bir şekli vardır çocuklar. İşte elle tutulup gözle görülebilen maddelerdir. Dışarıdan bir etki olmadığı sürece çocuklar katı maddelerin nedir? Şekilleri değişmez ve biz katı maddeleri ne yapamıyoruz? Sıkıştıramıyoruz. Burası önemli. Demek ki neymiş maddenin katı hali çocuklar? Bunların belirli bir şekli olduğu gibi elle tutulup gözle görülebilen maddelerdir. Dışarıdan bir etki olmadığı sürece ne yapamıyorlar mı? Şekillerini değiştirmiyorlar ve nedir? Katılar sıkıştırılamaz diyoruz. Peki hocam neler örnek olarak verebiliriz diye soracak olursanız işte taşı, silgiyi, tahtayı, odunu, kömürü, sandalye gibi maddeleri çocuklar nedir? Maddenin katı haline örnek olarak ne yapabiliyoruz? Verebiliyoruz. Burada şuna da dikkat etmeniz gerekiyor çocuklar. O da nedir? Bazı katı maddeler çocuklar bir defa küçük taneli olduğunu ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Şimdi bu küçük taneli katı maddeler çocuklar bazı yönleriyle nedir? Sıvılarla benzer özellik ne yapmaktadırlar? Göstermektedirler. Şimdi bu küçük taneli katılar çocuklar konuldukları kabın şeklini ne yapabiliyorlar? Alabiliyorlar. Dolayısıyla sıvılar gibi akıcılık özelliği ne yapmış oluyorlar? Taşımış oluyorlar. Örneğin mesela diyelim çocuklar elimizde bir toz şeker var değil mi? Ben bu toz şekeri aldığım zaman bir kabın içine koyduğum zaman çocuklar nedir? Böyle o toz şeker akıcılık özelliği sayesinde, daha doğrusu nedir? Küçük taneciklere sayesinde akıcılık özelliği gibi sıvılar gibi akıcılık özelliği gösteriyor ve konulduğu kabın şeklini ne yapmış oluyor? Almış oluyor. Peki bu küçük taneli katılara neler örnek olarak verebiliriz? İşte pirinci, un, toz şeker, tuz, kum gibi maddeler çocuklar nedir? Küçük taneli katılara örnek olarak ne yapabiliyoruz? Verebiliyoruz. Önemli bir şey daha var. O da nedir? Genel olarak çocuklar biz katı maddeler nedir? Sıkıştırılamaz demiştik. Ancak sünger ve pamuk gibi bazı esnek maddeler çocuklar ne yapılabiliyor? Sıkıştırılabiliyor. Bu da bu işin istisnası çocuklar ama genel olarak katı maddeler nedir? Sıkıştırılamaz diyoruz. Sıra geldi sıvı maddelere çocuklar. Yani maddenin sıvı hali. Çocuklar konuldukları kabın şeklini alan maddeleri biz sıvı maddeler olarak ne yapıyoruz? İsimlendirmiş oluyoruz. Neleri örnek olarak verebiliriz? Su, süt, sirke, benzin, meyve suyu, limonata gibi maddeleri maddenin sıvı haline örnek olarak ne yapabiliyoruz? Verebiliyoruz. Bir defa çocuklar sıvı maddelerin belirli bir şeklinin olmadığını zaten ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yani belirli bir şekilleri yoktur. Bu nedenle bakın çocuklar konuldukları kabın şeklini rahatlıkla ne yapabiliyorlar? Alabiliyorlar.
Akışkan oldukları için bir de çocuklar nedir? Bir kaptan başka bir kaba ne yapabiliyorlar? Aktarılabiliyorlar. Mesela şurada bir meyve suyumuz var çocuklar. Ben bu meyve suyunu ne yapıyorum? Bardağın içine boşaltmış oluyorum. Peki bu ne sayesinde oluyor? İşte sıvıların akışkan özellikleri sayesinde ben bir kaptan başka bir kaba ne yapabiliyorum? Sıvıları aktarabiliyorum. Şuna da dikkat edin çocuklar. Dikkat diyoruz. Neye dikkat? Maddeler katı halden sıvı hale, sıvı halden de katı hale ne yapabilirler? Geçebilirler. Mesela şurada bir buz örneği var çocuklar. Buz çocuklar nedir? Yani suyun buz hali bir defa nedir? Katı haline örnektir. Bakın buz ne olmuş? Erimeye başlamış değil mi? Şurası da nedir çocuklar? Maddenin sıvı haline örnektir diyoruz. Maddenin son haline geldik çocuklar. Yani gaz haline geldik. Şimdi belirli bir şekli bulunmayan, bulunduğu kabı tamamen dolduran, elle tutulamayan ve bazıları gözlerimizle görülemeyen, duyu organlarımızla algıladığımız maddeleri biz gaz maddeler adına ne yapmış oluyoruz? Vermiş oluyoruz. Demek ki gaz maddelerin çocuklar nedir? Belirli bir şekli yokmuş. Bulunduğu kabı ne yapabiliyorlar? Tamamen doldurabiliyorlar. Elle tutulamıyorlar ve bazılarını nedir çocuklar? Bunları biz gözlerimizle göremiyoruz ve aynı zamanda duyu organlarımızda algıladığımız maddelere biz ne ismini veriyormuşuz? Gaz maddeler olarak ne yapıyoruz? İsimlendirmiş oluyoruz. Çocuklar neleri örnek olarak verebiliriz? Havayı, doğalgazı, su buharını, helyumu çocuklar maddenin gaz haline örnek olarak ne yapabiliyoruz? Verebiliyoruz. Şurası da önemli. Gaz maddeler çocuklar hani demiştik ya bulundukları kabı tamamen doldurabildikleri gibi bulundukları ortamı da tamamen dolduruyorlar. İşte bir de çocuklar gaz maddeler sıkıştırılabilir. Hatırlarsanız katı ve sıvı halindeki maddeler ne oluyordu? Sıkıştırılamıyordu. Ama nedir? Gaz maddeler nedir? Sıkıştırılabilir diyoruz. Bulundukları ortama yayılabilme özellikleri vardır. Gaz maddelerin mesela örnek olarak ne verebiliriz? Hava her tarafa, her yana nasıl yayılabilen bir gaz maddedir. Yani havanın her tarafa yayılabilme bir özelliği vardır diyoruz. Evet, son olarak suyun hal değişimi diyoruz. Şimdi çocuklar buraya kadar anlatmış olduklarımız aslında burada bir bakıma nedir? Özetlemiş olacağız. Şimdi suyun çocuklar katı, sıvı ve gaz hali nedir? Gözlemlemek aslında nedir? Gayet kolaydır. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu şu şekilde yapabiliriz. Bir miktar suyu çocuklar bir kabın içine alıp koyuyoruz. Bu kabı da daha sonra götürüp çocuklar buzdolabındaki nedir? Buzluğun içine koyuyoruz. Ve belli bir süre bekledikten sonra bu suyun çocuklar nedir? Bir buza dönüştüğünü görüyoruz değil mi? Yani aslında ne olmuş oluyor? Katı hale dönüştüğünü görüyoruz. Katı hale aldığını görüyoruz. İşte bunu çocuklar maddenin katı hali nedir? Örnek olarak verebiliriz. Daha sonra ben bu kabı alıyorum çocuklar. Nereye koyuyorum? Bir ocağın üzerine koyuyorum. Belli bir süre ısıttıktan sonra çocuklar bu kaptaki buzu nedir? Çözünerek yani eriyerek su haline yani sıvı haline dönüştüğünü görüyorum. İşte burada da maddenin sıvı haline örnek olarak ne yapmış oluyoruz? Vermiş oluyoruz. Eğer ben burada çocuklar nedir? Bu kabı ısıtmaya devam edersem kap ne olacaktır? Yavaş yavaş çocuklar kaynamaya başlayacak, buharlaşmaya başlayacaktır. Yani su buharı oluşacaktır. Ki su buharı da çocuklar nedir? Suyun gaz haline örnektir.
Dolayısıyla bu su gaz haline ne olmuş oluyor? Gelmiş oluyor. Bakın aslında şu anlatmış olduğumuz olayda suyu nedir? 3 halinde gözlemlemiş olduk çocuklar. Aslında bunu doğada da gözlemleyebiliriz. Mesela işte çocuklar nedir? Kutuplarda bir defa ne vardır? Su buz halindedir değil mi? Yani katı haldedir. Güneş ışınları işte çocuklar ne oluyor? Güneş ışınları geliyor kutuplardaki buz kütlelerini eritiyor. Nereye karışıyor çocuklar? İşte okyanuslar oluşuyor, denizler oluşuyor, göller oluşuyor değil mi? Dolayısıyla güneş ışınları yine buraya da gelmiş oluyor. Güneş ışınları sonuçta çocuklar okyanuslardaki, denizlerdeki, göllerdeki suyu da buharlaştırarak yani su buharı haline geliyor. Gökyüzüne çıkan su buharı çocuklar orada bir bulutlanma oluşturuyor ve bu bulutlar da tekrar su buharlarını yağmur şeklinde ne olmuş oluyor? Yeryüzüne düşmüş oluyor. Aslında buradaki olayda da nedir? İşte suyun 3 halini de bu şekilde ne yapabiliyoruz? Gözlemleyebiliyoruz. Evet çocuklar, maddenin halleriyle ilgili olarak anlatacaklarımız bu kadardı. Daha sonraki konu ve konularda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz. İyi günler diliyorum.